Hey guys, bu hafta sizlere İngilizce seviyenizi ücretsiz olarak ölçebileceğiniz bir siteden bahsedeceğim. Ve bu siteden nasıl faydalanabilirsiniz bunu anlatacağım. Dil seviyenizi ölçmek, bir dili öğrenmek için yapmanız gereken, atmanız gereken birinci adım. Eğer İngilizce öğrenmeye nereden başlayacağınızı bilmiyorsanız veya lisede, üniversitede biraz öğrenmiş ve şu anda nasıl bir yol haritası çizeceğinizi bilmiyorsanız öncelikle bu adımı takip etmeniz gerekiyor. Yani bir seviye belirleme sınavına girmeniz gerekiyor. Ben de sizlere ücretsiz bir tane seviye belirleme sınavı göstereceğim. Eğer ki bir dershaneye başlarsanız dil eğitimi için veya yurt dışında bir dil okuluna giderseniz veya bir online bir platform üzerinden dil eğitimi almaya başlarsanız ya da üniversitelerin hazırlık sınıflarında okumaya başlarsanız ilk yapacağınız şeylerden bir tanesi seviyenizin belirlenmesi olacak. Yani hangi noktadasınız, hangi noktadan ileriye doğru gitmeniz gerekiyor, bunun bir ölçülmesi, değerlendirilmesi gerekiyor. Seviye belirleme sınavları İngilizce yeterlilik sınavlarından farklı amaçlarla ölçülen şeyler. Yani bu ne demek? İngilizce yeterlilik sınavına girdiğinizde, hani bu halk ağzında hazırlık atlama sınavı dedikleri sınav, girdiğinizde bölümünüzde yetecek İngilizcenizin olup olmadığı ölçülür. Ama bir de seviye belirleme sınavları vardır. Bazı testler vardır ki bunlar sizin o dildeki seviyenizi gösterir. Hangi seviyede konuşabildiğinizi, okuyabildiğinizi, yazabildiğinizi gösterir. Bu gibi sınavlar vardır. Şimdi size bahsedeceğim bugünkü testte iki tane testten bahsedeceğim. Bu testler de dil seviyenizi belirlemek için güzel bir başlangıç. Ücretsiz olduğunu zaten videonun başında söylemiştim. O zaman gelin size ekranım üzerinden İngilizce dil seviyenizi neden belirlemeniz gerektiğini, bunu nereden yapabileceğinizi ve nasıl yapabileceğinizi anlatayım. Bugün sizlere anlatacağım site EF arkadaşlar. EF'in EF SET dediği seviye belirleme sınavları. EF Education First arkadaşlar uzun yıllardır dil eğitimi konusunda hizmet veren, yurt dışında dil eğitimi konusunda hizmet veren büyük bir kuruluş aslında. Birçok yerde şubesi var. Avrupa'da, Amerika'da, Kuzey Amerika'da birçok şubesi var. Siz de daha önce bu EF'in reklamlarına, dergilerine, broşürlerine elbette denk gelmişsinizdir. Aranızda eğer dil eğitim fuarları, yurt dışı eğitim fuarlarına giden varsa orada standlarını görmüşsünüzdür. Şimdi Google'a yazdığınızda seviye belirleme sınavı dediğinizde birçok yerin seviye belirleme sınavı yaptığını göreceksinizdir. Ancak bunların arasından deneyimli olanları seçmenizde fayda var. EF de bunlardan bir tanesi. Eğer siz bugün bir yurt dışına gidecekseniz, orada okuyacaksanız sizden dil seviyenizi göstermeniz, kanıtlamanız istenecektir. Bunu TOEFL, IELTS gibi sınavlarla yapabilirsiniz.
Geçerli olan sınavlarla. Ancak bir dil okulunda, bir dil dershanesinde veya üniversitenin hazırlık sınıflarında herhangi bir dilde dil eğitimi almaya başlayacaksanız öncelikle yapılması gereken şey sizin seviyenizin ölçülmesi. Bunun önemli olduğu nokta da şu: doğru seviyeden ileriye doğru gitmenizde fayda var arkadaşlar. Eğer diyelim ki yanlış bir sınıfa düştünüz, işte birkaç soruyu salladınız ve doğru tutturdunuz. Kendi seviyenizden daha zor bir sınıfa düştüğünüzü düşünelim bir dil okulunda, üniversitede. Bu sefer dersler size zor gelmeye başlayacaktır. Çünkü sınıf arkadaşlarınızın seviyesi sizden ileride olduğu için yanlış bir yerde olacaksınızdır. Hocanız sizi daha ileride sanıp daha ileride konuları anlatacaktır sizlere ve zorlanacaksınızdır. Eğer ki böyle bir seviye belirleme sınavına girdiğinizde yine soruları sallarsanız, boş bırakıp ya da sınavın yarısında çıkarsanız bu sefer de olmanız gereken seviyeden daha kolay bir sınıfa düşebilirsiniz. Daha kolay bir noktadan ileriye gitmek zorunda olabilirsiniz. Bu da sıkıntı. Neden? Siz diyelim ki B1 seviyedeyseniz İngilizce'de, orta seviyedeyseniz ve başlangıç seviyesi bir sınıfa düşerseniz bu sefer de sıkılırsınız. Çünkü zaten bildiğiniz konuları tekrar derste işlemek artık sizi o eğitimden, o okuldan uzaklaştıracaktır. Sınıf ortamından koparacaktır arkadaşlar. O yüzden doğru seviyede, doğru noktadan başlayıp dil eğitiminize devam etmenizde fayda var. Az önce de bahsettiğim gibi birçok kuruluş zaten kendi seviye belirleme sınavlarını yapıyorlar. EF de kendi seviye belirleme sınavlarını yapıyor. Yıllardır yapıyor. Ancak 2016 yılından beri de bunu ücretsiz olarak web sayfası üzerinden herkese sunuyor arkadaşlar. Ben de bu hafta sizlere bunu anlatmak istedim. Şimdi EF'i birazcık sizlere daha açacağım, anlatacağım. Sınavlarını anlatmadan önce EF'ten size birazcık bahsedeyim. Dediğim gibi uzun yıllardır bu işi yapan bir kuruluş. Bu arada bu sponsorlu bir içerik değil arkadaşlar. Tamamen kendim bahsetmek istediğim konularda kanalımda bahsediyorum. Sponsorlu herhangi bir anlaşmam hiçbir yerle yok. iTalki'den de bahsetsem, Cambly'den de bahsetsem, Open English'ten de bahsetsem bunlar hep kendi gözlemlerim üzerinden gidiyor. EF'de kendi gözlemlerimi şöyle anlatabilirim. Ben EF'i kullanarak yurt dışına çıkmadım. Ancak çıkan birçok öğrencim oldu. Yıllardır üniversitede eğitim veriyorum ve hazırlık sınıfını bitiren öğrenciler genellikle yazın bunu bir dil okuluyla taçlandırmak istiyorlar. İşte bir yıl ya da 9 ay boyunca yoğunlaştırılmış bir İngilizce eğitim alıp daha sonra yurt dışına gitmek istiyorlar. Kış itibariyle hemen böyle evrak işleri ayarlanıyor, vize işlemleri tamamlanıyor. İşte 3 aylık ne diyelim Malta'da veya işte Londra'da, işte Dublin'de eğitimlere gidiliyor. Ve EF ile yurt dışına giden öğrencilerimle genellikle konuştuklarımda pek tatmin olmadıklarını gördüm. Buradaki tatminsizliğin sebebi şu arkadaşlar. Genellikle eğitimler yarım gün sürüyor. İşte günde 3 ya da 4 ders. İşte günde 4 ders dersek haftada 20 saatlik bir eğitim var. Öğleden sonralarınız boş. Bunu da turizm amaçlı kullanabiliyorsunuz ama Şunu fark ediyorlar genellikle ve şu yorumu sıklıkla duyuyorum. Hocam, Türkiye'deki aldığımız eğitimden çok farklı bir şey almadık. Sadece sınıf arkadaşlarımız yabancıydı, hocalarımız yabancıydı. Bu gibi olanaklar zaten Türkiye'de de var. İşte bazı dershaneler yabancı öğrenciler de var. Bazı dershaneler veya bazı okullarda yabancı hocalar da mevcut ve turist olarak tatmin olduklarını ancak eğitim olarak beklediklerini karşılamadığını, yani bu işi çözmenin aslında hep şöyle bir kafada algı var ya, işte yurt dışına gitmeden bunu öğrenemezsin gibi bir algı var ya. Burada size bunu anlatmak istiyorum. Bu işi çözmek için tek yol yurt dışına gitmek, yurt dışında bir dil okuluna, dil eğitimine katılmak değil arkadaşlar. Bunun katkıları var ama burada çok fazla değişken var. İyi bir hocanız olması lazım. İyi sınıf arkadaşları sizi gaza getirebilir. Sizin dile yatkınlığınız çok önemli. Bu işe ne kadar süre ayırdığınız, ne kadar vakit ayırabildiğiniz çok önemli. Hangi amaçla dil öğrendiğiniz çok önemli gibi gidiyor arkadaşlar. O yüzden siz eğer bir dil eğitimi düşünüyorsanız bunu çok iyi araştırın. İşte birçok para verdiğiniz, hatta şu an döviz kuruyla çok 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 paralar verdiğiniz eğitimler sizi tatmin etmeyebilir. Eğer bu videoyu izleyip işte EF'le ya da başka bir dil okuluyla yurt dışına giden varsa muhakkak alta yorum olarak yazsın bunu arkadaşlar. Neden? Bu kanalda biz tecrübelerimizi paylaşıyoruz. Bu kanala katılan insanlar tecrübelerini yorum olarak yazıyor. Bu da benim çok hoşuma gidiyor. Çünkü burada böyle bir topluluk oluşmaya başladı. Ben de yeni izleyen seyircilerimi bu kanaldaki topluluğa katılmaya davet ediyorum arkadaşlar. Lütfen alta yorum olarak fikirlerinizi, görüşlerinizi, deneyimlerinizi yazın. EF'in eğitim kısmını bir kenara bırakalım da ücretsiz olarak sizlere sunduğu bu hizmeti anlatayım arkadaşlar. Dediğim gibi köklü eski bir kuruluş, güvenilir bir kuruluş, birçok şubesi var. Büyük bir organizasyon gerçekten ve 2016 yılından bu yana ücretsiz olarak İngilizce seviye belirleme sınavlarını internet üzerinden sunuyorlar. Şu ana kadar da 3000'e yakın okula bu hizmeti vermişler. Bu gibi hizmet veren birçok yer var. Mesela bir yere iş başvurusunda bulunduğunuzda işvereniniz sizi başka bir kuruluşa gönderip orada İngilizce sınavına girmenizi isteyebilir. Daha sonra o kurumdan da sizin sonuçlarınızı çekip sizin o pozisyon için yeterli İngilizceye sahip olup olmadığınıza bakmak isteyebilir. %100 bölüm okuyacaksanız eğer EF'in sunduğu bu sınavlar arkadaşlar iki tane. Ben hemen size bu sınavlardan birazcık bahsedeyim. Güvenilir bir sınav olduğunu söylüyor ki ben bu sınavın iki sınavı da çözdüm arkadaşlar. Gerçekten güzel hazırlanmış soruları var. İşte dil eğitim dediğimizde farklı bölümler var. İşte materyal hazırlayan bölümler var, test hazırlayan bölümler var, müfredat hazırlayan bölümler var. Ve benim en çok korktuğum işte test hazırlanan bölüm. İngilizce soru yazmak ve bu soruyla karşı tarafın dil becerisini ölçmek gerçekten uzmanlık isteyen bir şey. Herhangi bir kişinin, herhangi bir kuruluşun yapacağı şeyler değil arkadaşlar. O yüzden güvenilir olmasına fayda var. EF böyle bir hizmet sunuyor. Bu noktada da haklarını vereyim. Bu sınavı tabletten ya da telefondan girebiliyorsunuz arkadaşlar. Gireceğiniz sınavlar zaten okuma ve dinleme sınavları olacak.
Sessiz bir ortamda girerseniz hem dikkatiniz dağılmaz hem de dinleme bölümünde daha rahat duyabilirsiniz. Kulaklık kullanmanızda fayda olabilir. Ve bu sınavlar arkadaşlar ücretsiz. Ücretsiz olması da güzel. Böyle hizmet sunduğundan dolayı da EF'i tebrik ederim. EF gibi hem kaliteli bir sınav ve ücretsiz içerik sunan çok fazla bir yer yok arkadaşlar. Ama olması lazım. Neden olmasın? Yıl olmuş 2023. Şimdi karşımıza iki tane sınav çıkıyor arkadaşlar. efset.org adresine girdiğimizde. Bu iki sınavdan ilki 15 dakikalık mini quick check sınavı. İkincisi de 50 dakikalık EF SET sınavı. Eğer vaktiniz yoksa 15 dakikalık olana girebilirsiniz ama eğer İngilizce öğreniyorsanız, bu yola baş koyduysanız muhakkak gidip 50 dakikalık olan sınavı yapın arkadaşlar. Neden? 50 dakikalık sınavda daha çok soru var. Bu demek oluyor ki dil seviyenizi ölçmek için daha fazla veriye sahip olabilir EF ve böylelikle size daha doğru bir sınav sonucu verebilir. Ama zamanınız yoksa 15 dakikalıkta iş görür. 15 dakikalık sınava girdiğinizde bunun 7,5 dakikası okuduğunu anlama üzerine, 7,5 dakikası da dinlediğini anlama üzerine. Bunlar anlama sınavları. 50 dakikalık sınava girdiğinizde ise bunlar 25-25 ayrılmış durumda. Yine okuma ve dinleme sınavları arkadaşlar. Ben şimdi buradan çıkacak sonucu nasıl değerlendirebileceğinizi birazcık anlatmak istiyorum. efset.org adresinde şöyle bir tablo yerleştirmişler arkadaşlar. Burada işte CERF dediğimiz, yani Avrupa Dil Ölçeği var. İşte A1'den başlıyor. İşte başlangıç seviyeden A2, B1, B2 derken C2'ye kadar gidiyor artık İngilizce'de ileri seviyeye doğru gidiyor. Bunun EFSET'teki karşılığını, yani 50 dakikalık sınavdaki karşılığını arkadaşlar sizlere göstermiş. İşte 1 ile 10 arası bir puan alıyorsanız artık başlangıcın da altındasınız, sıfıra yakınsınız demek oluyor. Diyelim ki 41-50 puan aldığınızda bu orta seviye olduğunuzu gösterir. 61-70 aldığınızda advanced seviye olduğunuzu gösterir şeklinde burada bir denklik sunmuşlar size ve bunu TOEFL IBT ve IELTS sınavlarıyla da bunları kıyaslamışlar. Kanalımda TOEFL IBT, yani bilgisayar üzerinden girilen TOEFL ve IELTS sınavları hakkında iki tane farklı video var. Bu videolara muhakkak bakın arkadaşlar. Ayrıca şu karşınızdaki gördüğünüz tabloyu biraz daha iyi anlayabilmeniz için İngilizceyi ne kadar sürede öğrenirim diye bir videom var. Bu videoda da buradaki seviyeler nedir? Bu seviyeler ne anlama gelir? Bunu biraz daha açtığım, detaylı anlattığım ve bu seviyeleri geçmek için ne kadar süre harcamanız gerekiyor? Yani A2'den B1'e ne kadar sürede geçebilirsiniz? B1'den B2'ye kaç saat harcadığınızda ulaşabilirsiniz? Bunlarla ilgili biraz açıklamalar var arkadaşlar. Bu videoyu da izleyin derim. Şimdi bir de bunu TOEIC, Cambridge English ve işte uluslararası ölçekle değerlendirmiş. TOEIC sınavı da arkadaşlar, adı geçmişken bahsedeyim. İki aşamalı bir sınav aslında. TOEIC 1'de arkadaşlar burada bakın RL demiş. Reading ve Listening sınavları bunlar. Yani okuduğunu anlama, dinlediğini anlama sınavları. Eğer bir yurt dışında işe başvuran falan varsa aranızda bu sınava aşinadır diye düşünüyorum.
TOEIC sınavları genellikle işverenler bunu çok ister. İşte şöyle kendinizi düşünün. Bir yerde çalışıyorsunuz. İşte size bir e-posta geldi. Bu e-postayı anlamanız gerekiyor. Size bir doküman verildi. Bu dokümanı okuduğunuzda anlamanız gerekiyor. Veya bir telefon geldi. Bunu anlamanız gerekiyor. Bir toplantıya katıldınız. Sunumu duyduğunuzda, dinlediğinizde anlamanız gerekiyor. Bunu ölçen bir sınav. TOEIC'in ikinci kısmı ise speaking yani konuşma becerisi, writing yazma becerisini ölçen sınavlar. Bunu Cambridge testiyle de kıyaslamış ve puan skalalarını burada yerleştirmiş ile şu işte Cambridge sınavında 140-159 arası aldığınız puan, işte EFSET'te 41-51, TOEFL'da ise 42 ile 71 puanları arasında denk geliyor gibisinden. Bu denklikler işte tam değil aslında, yani Avrupa Dil Ölçeği ve EFSET birbirine kıyaslaması doğru. Ama işte TOEFL'la kıyaslaması biraz yanlış veya IELTS'te. Neden? TOEFL'da konuşma ve yazma bölümü var. IELTS'te de aynı şekilde. EFSET sınavında bunlar yok. Olmadığı için bunları birbiriyle kıyaslamak çok da doğru değil. Ama burada biraz da şundan söz ediyorlar. Yine de seviyenizi 3 aşağı 5 yukarı anlamak için doğru bir skala. Yani EFSET sınavından işte 31-40 arası aldığınızda veya 51-60 puan arası aldığınızda bu demek değildir ki TOEFL'a girsem kesin ben 72-94 arası alırım demek değil. Ama yakınsınız demek oluyor arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Ben sizlere hemen sınavların içeriğini kısaca göstereyim. Ekranda yansıttığım bölüm 15 dakikalık olan sınav. Ne demiştim size? 7,5 7,5. 7,5 dakika okuma sınavı var. 7,5 dakikada dinleme sınavı var. 15 dakikada bunu yapabiliyorsunuz. Yanlış bir cevap verdiğinizde işte bunlar işte 3 yanlış bir doğruyu götürmüyor. Öyle bir şey yok. İşte burada süre çok önemli. 15 dakika içerisinde sınavı tamamlamanız gerekiyor. Size verilen sürede soruları yanıtlamanız gerekiyor gibi. Zaten üye olmadan da hemen bu sınava başlayıp çözebiliyorsunuz arkadaşlar. Bir de 50 dakikalık olan sınavda arkadaşlar şu şekilde 25 dakika reading var, 25 dakika listening var. Totalde 50 dakika. Yine aynı şekilde yanlış bir cevap verdiğinizde herhangi bir size zararı yok. Ama soruları çözerken size tavsiyem böyle yavaş yavaş oyalanarak çözmemeniz. Neden? Süreyi de iyi kullanmanız gerekiyor. EF sizlere bu şekilde ücretsiz iki tane içerik sunuyor arkadaşlar. Bu sınavları çözdükten sonra tabii ki bir sertifika alabiliyorsunuz buradan. Bu sertifikayı da LinkedIn hesabınıza bağlayıp LinkedIn hesabınız üzerinden paylaşabiliyorsunuz. İş ararken bunu işverenlerinize gösterebiliyorsunuz. Geçerli bir sınav olduğu için LinkedIn'le anlaşmış adamlar ve orayla direkt bağlantılı bir şekilde sınav sonucunuzu yayınlayabiliyorsunuz. Network'ünüzle bunu paylaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu profilinize ekleyebiliyorsunuz. Sizler için özel hazırlanmış, yani sizin bilgilerinizin olduğu bir link veriyorlar. Şöyle bir de PDF'i var. Sertifikanın örneği var. Ben size bunu göstereyim kısaca. İşte John Doe için hazırlanmış bir sertifika. 45 puan almış 100 üzerinden B1 seviyesindedir diye burada bahsetmiş.
EF SET üzerinden aldığı not şu aralıkta. Burada da bunu Avrupa Dil Ölçeği ile kıyaslamış ve bu kişi bu noktadadır diye söylemiş. Altta da detaylı bir bölüm var. Listening bölümünden 100 üzerinden 50 puan almış. Reading bölümünden de 41, 100 üzerinden 41 puan almış. Ortalama 45 puanlık bir sonuç elde etmiş. Siz de böyle bir sertifikaya ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda bakın altta da bu sertifikanın linki var. Bir yere başvuracağınız zaman CV'nize bu linki ekleyebilirsiniz. Bu linki ekleyip karşı tarafa bakın arkadaşlar, işte işverene bakın benim böyle bir dil notum var diyebilirsiniz. Güzel de durur CV'nizde. İşte arkadaşlar, İngilizce dil seviyenizi size paylaştığım bu linkten veya videonun açıklamalar kısmında yazılı olan linkten ücretsiz bir şekilde ölçebilirsiniz. Sizden bir ricam var. Eğer bu sınavlardan birine girerseniz lütfen sonuçlarınızı bizlerle alt tarafta yorum olarak paylaşın. Burada çok güzel bir topluluk var. Bu topluluk birbiriyle bir şeyler paylaşıyor bu kanalda. Atıyorum Duolingo ile ilgili çektiğim videonun altında insanlar kendi deneyimlerini paylaşmışlar. Ya da Open English ile ilgili paylaştığım videoda insanlar işte aradıklarını, işte kurs ücreti olarak kaç para söylendiği hakkında yorumlar var. Veya Cambly'e para kaptırıp parasını geri alamayanların yorumlarını okumak istiyorsanız Cambly ile ilgili çektiğim videoları inceleyebilirsiniz. Demek istediğim, yani burada bir topluluk var, kendi deneyimlerini paylaşan. Siz de ben bu topluluğa katılmaya davet ediyorum. Lütfen siz de yorumlarınızı, deneyimlerinizi, araştırmalarınızı, harcamalarınızı, dil eğitimi konusundaki herhangi bir konuyu bu kanalda yorum olarak paylaşın. Ben haftalık olarak belli aralıklarla bu yorumlara geri dönüyorum. Bazen sizler kendi kişisel sorunlarınızı, dil eğitimi konusundaki sorunlarınızı da buraya taşıyorsunuz ve anlatıyorsunuz. Ben de bunlara profesyonel bir öğretim görevlisi gözüyle profesyonel görüşümü aktarıyorum arkadaşlar. Siz de aramızda görmekten mutluluk duyarım. O zaman bu haftalık bu videodan da bu kadar. Haftaya başka bir videoyla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.